Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Geçen çöplükten bizimle beraber geldi buraya. Ben de dedim az dursun bakalım. <laughs> Dürzü. Ay dürzü. Burnu da acayip kötü arkadaşlar. Böyle acayip kısa bir kafası var. <laughs> Yalnız burasında biraz sakatlık var herhalde arkadaşlar. Belinde, bacağında. Evet, Ramazan Ferhatoğlu gizli bir insan. Allah razı olsun. Hesabımıza para gönderiyor. Ben de biraz et aldım arkadaşlar. Şimdi onlara vereceğim, aslanlara. Onları bir verelim. Karınlarını doyuralım, yedirelim iyice. Bozoş. Sen şunu götür oğlum, gel. Aferin benim paşama. Gel, oraya gitme, gel. Gel, kızar sana, gel. Ben gidemiyorum, sen nasıl gideceksin? İyi, koskoca oldun zibidi. Dur vereceğim, ben size de vereceğim, dur. Gel. Şunu da Hançer abine götürelim. Heh. Bozoş götürsün orada. Rabbim kesesine bin bereket versin arkadaşlar. Şöylece Hançer Efendi'ye de gidelim. Dur oğlum, bir açayım da vereyim. Dur. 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 Hançer. Bunu sen götür oğlum. Aferin benim bacıma lan. Dur. Dur kızım dur. Vereceğim sizinkini, dur. Oh. Aferin benim paşam. Oh. Sen de onu yemeye devam et. Bozoş. Bitirdin mi oğlum? Aferin sana. Daha burada çok oğlum. Dur. Ay. Buradan şuraya koyayım. Heh. Buradan yavrulara bir vereyim ilk önce. Dur, dur, dur. Bekle az, bekle, al. <laughs> Vay. Aşağıda inmiyor. Gel, gel. Gel sen de gel, gel. Ben bununkini şuna bir daha atayım. Yukarı çıkmasın. Yavruya götüreyim vereyim arkadaşlar. Yoksa Tospik dövüyor bunu. Hıh, ye oğlum ye. Erkek bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi işte bacağında biraz sakatlık var hayvanın. Biraz takılsın bakalım bizim buralarda. Tekrardan gider. Aferin sana. Bozo. Yakala bakayım paşam. Geliyor. Hop. Aferin benim oğluma. Sen burada götür kızım. Arkadaşlar nasıl olsa tabağa da koysam yere indiriyorlar her türlü. Şu yavruya da koyalım. Aferin sana, ye. Kuzu. Al oğlum. Biraz daha vereyim, ondan sonra hançere götürelim arkadaşlar. O bala. Bu arada dün beni kene tutmuş arkadaşlar. Hastaneye gittim. Keneyi aldılar. Kanımı aldılar arkadaşlar. 3 güne bir kan vereceğim. O bu iş. Şunu da sen al. Bakayım bir ne kaldı. O bala. Tamam, burayı da Hançer Efendi'ye götürelim. Hı. Siz çok yediniz. <laughs> Senin daha var mı? Senin de var da. Sana bir tane daha sallayayım. Hı. Hepsini yiyemeyecek de işte.
Hemen de kızıyorsun lan dürzü. <laughs> Yanından geçiyorum ya. Paşam seninkini de şuraya koyayım da. Aferin benim paşama. Ye oğlum ye. Tam böğrümden tutmuş arkadaşlar kene. Daha yeni tutmuştu. Hemen fark ettim zaten. Hemen gittim, orada da çıkarttılar, aldılar. Aferin benim paşama. Loş. Aferin size. Hı. O da tamam. Şu yavrunun önünde durayım da ne olur olmaz. Şu zibidi daha gerçi bitirmemiş de. Yavruya dalmasın. Vay! <laughs> Ne güzel yiyor. Hayır! Hayır! Dede! Dede! Bağla hemen kaçırıyor bak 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 bak. Şuna bak, önünde bir sürü var zibidi. Hangi birini yiyeceksin? He? Ver şunu. Heh. Bu bunun hakkı. <laughs> Sen de hızlı ye lan. Yürü. <laughs> Acayip böyle bir kafa yapısı çok sıkı arkadaşlar. Acayip bir böyle nasıl söyleyeyim çok küt bir ağzı var yani arkadaşlar. Acayip küt bir ağzı var. Hı. <laughs> Çöplükten gelirken peşimizi bırakmadı. İki tane geliyorlardı. Birini gönderdim. Bu gitmedi. Bu geldi. Hı. Oh. Tospik çok güzel bir dişi olacak arkadaşlar. Öyle aman aman iyi bir dişi olacağını düşünüyorum. Tecrübelerime dayanaraktan şöyle. Evet arkadaşlar, tekrardan kesesine bin bereket olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olsun. Baboş. Artist baboş. Artist baboş. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.